Hani diyorlar ya, yoldaşın varsa yol yorsa da güzeldir. Bekleyenin varsa yolun sonu uçurum da olsa, ayağın taşa da takılsa, bileğine diken de bassa, ziyanı yok dersin. Hatta izi kaldı diye gülümsersin. Çünkü değmiştir. Ay ışığı pencerende giren de, senden yana hayal kurmak ne güzel. Ya bir otobüste ya bir trende, gurbet ilden sana varmak ne güzel. Aşkın mayasını senden alıp da, şekillendim sevda denen kalıpta. Evinizin kapısını çalıp da, ilk çıkandan seni sormak ne güzel. Umudu yoksula bol verir hüda. Bin tohuma can var bir damla suda. Gerek uyanık ol, gerek uykuda. Benden bırakıp seni görmek ne güzel. Kurumadan daha yolculuk teri, gel diye yanına çağırsam beni. Bırakıp bir yana gamı kederi, doya doya seni sarmak ne güzel. Aşk deyince anlattığı her şeydir. Öldürdükçe tadı gelen bir şeydir. Azrail'e can vermesi zor şeydir. Sen istersen sana varmak ne güzel.